Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Şu an parktayız. Evet, parktayız. Şimdi ne yapabiliriz? Mesela şu an bakın. Bakın burada ne oluyorlar. Evet, videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bakın arkadaşım bir kuzenim video çekiyor. Evet arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Velat ailesi, sizi çok seviyorum. Şu an parktayız. Evet. Şu an herkese bakın. Evet. Kuzenim de çekiyor.
Arkadaşlar o da video çekiyor. Şimdi farklı video anı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, video çekiyoruz.
<laughs> Ama arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burası çok çamur gibi. Evet bakın çamur ama sizinle bir video çekelim. Nasıl bir video çekelim mesela? Güzel bir video çekelim. Onu en sonunda çekeriz işte. Evet arkadaşlar, videomuza son geldik. Kanalımıza bildirimleri açmayı unutmayın.